Herkese Mardin'den selamlar. Ben Serap Aydın. Mardin Artuklu Üniversitesi İlahiyat Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle düşünce ufkumu genişleten ve insanlığa dair bakış açımı derinleştiren önemli bir kitaptan bahsedeceğim. Rutger Bregman'ın kaleme aldığı Çoğu İnsan İyidir. Yeni Bir İnsanlık Tarihi. Kitabın yazarı Rutger Bregman, Hollandalı bir tarihçi ve düşünür. Modern zamanlarda insanlık üzerine yazılmış en umut verici eserlerden biri olarak gösterilen bu kitabıyla dünya çapında ses getirdi. Daha önce Ücretsiz Para ve Ütopya Gerçekçi gibi kitaplarıyla da tanınan Bregman, özellikle Davos'ta zenginlere karşı yaptığı sistem eleştirileriyle dünya medyasında büyük yankı uyandırmış bir isim. Bu kitapta Bregman, insana dair köklü bir ön yargıyı sorguluyor. İnsan doğası kötüdür klişesini tarih boyunca anlatılan savaşlar, şiddet, hikayeleri ve kötülük senaryoları bizde karamsar bir dünya algısı oluşturmuş olabilir. Ancak bu kitap yüzlerce tarihi örnek, bilimsel deney ve sosyolojik veriyle şu soruyu soruyor. Ya aslında çoğu insan iyiyse? Kitap boyunca Nazi Almanyası'ndan modern medya manipülasyonlarına kadar birçok olay ve deney mercek altına alınıyor ve bizlere şu mesaj veriliyor. İnsanlık tarihi sadece kötülüğün değil, dayanışmanın, merhametin ve iyiliğin de tarihi. Bu kitabı bana ne kattığı hakkında bilgilendirme yapacak olursam, bu kitap önce zihnimdeki insan tanımını değiştirdi. Artık başkasına şüpheyle değil, anlayışla bakabilmenin mümkün olduğunu görüyorum. Kitaptan beni çok etkileyen kısa bir alıntıyı paylaşmak isterim sizlerle. İyilik insanın içindedir ama onu korumak cesaret ister. Literatür açısından bu kitap modern sosyal bilimlerde insan doğası tartışmalarına yeni bir yön veriyor. iki bin on dokuz yılında yayımlandığında hem akademik çevrelerden hem de genç okurlardan büyük ilgi gördü. Sosyal medyada kitap hakkında binlerce yorum yapıldı. T E D konuşmalarına ve üniversite seminerlerine konu oldu.
Ve genç biri olarak neden okunmalı derseniz, çünkü bu kitap sadece bilgi vermiyor. İnsanı düşünmeye ve umut vaat, vaat etmeye davet ediyor. Medyada ve çevremizde sürekli kötülükle karşılaşırken içimizdeki iyiliği yeniden hatırlamak için bu kitap bir pusula gibi. İnsanlara, hayata ve geleceğe dair bakışınızı dönüştürebilecek bir eser. Okuyun, düşünün, sorgulayın ve iyiliğe yeniden inanın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.